Ferit Korhan çöplüğüne geri döndü.
Ya ne oldu yine ya? <laughs> Ne <laughs> yapıp duruyorsun? Ne yapıyorsun Ferit?
Sen beni havaalanında nasıl öptün ya?
Şu hallere bak ya, şu hallere bak ya. Sadece ailen için yaptım.
O kadar çok seviyormuşsun. Dudaklarımı öpüşünden anladım. Hele anneme bayılıyormuşsun. Öyle bir hissettirdin ki bana. Ne kadar salaksın sen ya. Salak mıyım ben Seyran?
Öylesin demek ki. Salak şey.
Bugün sen bile sinirimi bozamazsın benim. Ne yapıyorsun be? Sen dün neler yaptın ya ben gitmeyeyim diye. Sen dağ tepe aştın. <laughs> Geldin beni öpmelere doyamadın sen ya. Karım benim, karım. <laughs> Ömrüm, helalim. Hadi kalk helalim.
Daha ne kadar konuşulacak ya Rabbi. Ben seni öperken elinden çantasını düşüren kimdi o anda o heyecanda? Hani sen bana diyordun ya Allah'ım gerçek mi bunlar? Bunlar gerçekten oluyor mu ya Rabbim diye. Ne oldu? Kuşlar ötüşüyordu sanki içinde. Kelebekler bilmem ne yapıyordu midende.
Hava mı oldu? Evet, bilmem. Ha?
Çatlayabilirsin. Serbestsin Ferit'ciğim.
Hareketlere bak ya.
Okey. Belki anlatırım. Belki. Tamam.
Ay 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 ay. Ben sana kurbane ya. Kurbane. Kurbane ya. Sana kurbane ya. <laughs>